Bugün size orkide nasıl sulanmalı, ne zaman sulanmalı net şekilde anlatıyorum. Ne sıklıkla sulanmalı? Genellikle haftada bir kez sulamak yeterlidir. Ama hava çok sıcaksa beş günde bire düşebilir. En önemli kural, toprağa değil, köklere göre karar verin nasıl sulanmalı. Orkideyi musluğun altına tutarak ya da bir kaba batırarak sulayabilirsiniz. Toprağın her yeri ıslanmalı ama su kesinlikle saksının içinde birikmemeli. Saksı altı mutlaka delikli olmalı ki fazla su dışarı çıksın. Şeffaf saksı ve kök rengine dikkat. Şeffaf saksıdaki kökler gri yeşilse susuz, canlı yeşilse yeterince nemli demektir. Bu yöntemle orkidenin ne zaman susadığını kolayca anlayabilirsiniz. Uyarı. Lütfen unutmayın, fazla su orkideyi öldürür. Kurumasına izin vermek bazen daha iyidir. Az ama doğru sulama, çiçeklenmenin anahtarıdır.